Evet, terelerimizi hidroponik kabımızın içine yerleştireceğiz. Öncelikle ne yaptık? Kabımıza su ekledik. Saksılarımızı yerleştirdik. EC metre ile suyun değerini biraz önce ölçtüm. 500 küsürlerdeydi. Bir kap besin ekledim. Şu anda 650'leri görüyorum. Tere için bu değerin en az 1000 olması gerekiyor. Bu yüzden şöyle bir eşit miktar eklememiz gerekiyor A ve besinini. Bir kap B besini ekledim. A besini o. B besini de mavi olanımız. Bir kap da bundan ekliyoruz şu anda. Eşit miktarda A ve B besini ekleyerekten EC metre istediğimiz değeri yakalamaya çalışıyoruz. Her bitkiye göre değişiyor bu. Tere için baktığımda 0.8 ile 1.2 arasında olmasını istiyor. Şu an bir daha ölçüyorum. Bu sefer aslında evet. 1300-1400 bir anda yükseldi bir kap atmamla beraber. 1500 yakalamam gerekiyor. Burada az bir şey daha eklesem yeterli aslında. Çünkü hiç besin yokken zaten suyun değeri 500'dü. Ama çok oynak bir durum var. Şu an bakıyorum, bekliyorum. Bunun için şöyle yapayım. Öncelikle suyu biraz daha şöyle karıştırıyorum. Kendi içerisinde. Besin daha homojen bir şekilde dağılsın. Hatta şöyle yapayım. Farklı bir yerden ölçüm yapayım bu sefer. Şu köşeden. Burada 2000 küsürlerde. Şöyle ölçüyorum. Demek ki daha az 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 azaltmak lazım şeyleri. Şu an evet 1500 ideal. Şu şekilde ideal. O zaman besin eklemeyi bırakıyorum şu an. Besin uygun kıvama gelmiş durumda. Besin değerimizi hazırladık. Şimdi pH metre ile suyun pH'ini ölçeceğiz. Öncesinde kalibre etmemiz gerekiyormuş. İçerisinde pH'ı kalibre etmemiz için tuzlar da var. 4,25 derece, 18,25, 6,86, 25. 6,86, 25'i kullanacağız bunun için. pH metremiz bu şekilde. Bir bardak suya ekleme yapacağız bunu. Karıştıracağız ve pH'ın kalibresini deneyeceğiz. Evet. Musluktan doldurduğumuz bir bardak suya 6,86 yazan pH'ı kalibre etmek için içine atıyoruz şu an.
6.86'yı ölçmemiz gerekiyor bizim bu karışımdan sonra. Ölçmüyorsak kalibre yapacağız cihaz üzerinden. Kabımızı boşalttım. Şöyle karıştıralım. Suyun pH'ı önemli. Evet, 6.86'yı bulduk. Buradaki püf nokta, suya batırmadan önce kalibrasyon tuşuna bastım. Çektiğim zaman 6.86'yı kendisi buldu. Şu anda oldu. Şimdi pH 4 yazan tozumuzu atacağız. Biraz önce 6.86'yı ayarlamıştık. Şimdi de bunu atarak aslında kalibrasyon cihazının alt ve üst limitlerini belirliyoruz. Asitik ve bazik düşünebilirsiniz bu şekilde. Şimdi eğer makineyi 4.0 ayarlayabilirsek bu iş tamam olmuş olacak. Tozumuzu attık şu anda. İçerisine suyumuzun yaklaşık 250 mililitrelik bir su. Bunu bir karıştırıyoruz. Evet, şöyle iyice karıştıralım. Suyu karıştırıyoruz. Şimdi yine bir önceki teknikteki gibi yapacağım. Önce kalibrasyon cihazına bir 5 saniye basacağım. Basılı tutarken o değeri yakalamaya çalışacağım 4.0'ı. Çünkü içindeyken yaptığımız zaman yakalayamamıştık. Şimdi cihazımızı basılı tutuyorum kalibrasyonuna. Suyun içine alıyorum. 4'ü gördüğümüz zamanı ayarlamamız lazım. Evet. Şu an 4.0 yandı. Arkadaşlar çok güzel bir kalibrasyon oldu. 4.0'ı da yakalamış olduk. Şimdi kalibrasyonun işini bitirdikten sonra suyunu silmemiz gerekiyor. Üzerindeki. Evet, şimdi kalibrasyonumuzu yaptık. Önemli olan suyun pH'ini ölçmemiz lazım. Marul için 6-7 arasında pH olması gerekiyor. Şimdi açtık. Suya daldırıyorum. Arkadaşlar. Şu an 5.99 6 ölçüyor. Biraz bekleyelim tam ölçüm için. Eğer ki istediğimiz seviyeye getirmek istersek pH'larımızı kullanacağız. Bir önceki hazırladığımız çözeltiler hazır var. Aslında şu an 6 7 arasında olması gerekiyor. Şu anda iyi gibi. 6.1. Belki çok az bir şey ekleyebilirim. Şu pH'imiz 6.86 olandan çok az bir içerisine ekleme yaptım. Şöyle şey yapayım, bir yine sallıyorum. Şu kısımda tekrardan bir ölçüm yapalım. Evet. 6.38 çok güzel. 6.38'e geldi pH'imiz. Tereler için yeterli. Şimdi hava motorunu da bağlayacağız. Şöyle bir hortumumuz var. Şu gördüğünüz kırmızı da hava taşı. Buradan hava üflediği zaman buradan hava çıkabiliyor. Yani şu içerisine bağlayacağım bunu. Bunun için şöyle yapıyorum. Hafiften kaldırıyorum burayı. Hortumu geçiriyorum. Şu şekilde. Daha buraya kadar gelsin. Orada bir çek valfi de var bu sistemin. Geri su motora gelip zarar vermesin diye. Gördüğünüz gibi şunu da bağlıyorum şu şekilde. Suyun içine atacağım bunu. Şu şekilde içerisinde kalıyor. Bunu da kapatıyoruz bu şekilde.
Motorumuzu da şuradan takıyoruz. Çalıştırdığımız zaman da hava vermiş olacak. Şimdi birazdan saksılarımızı koyalım içerisine. Bitkilerimizi yerleştiriyoruz. Şöyle yavaştan içerisine koyalım. Bitkilerimizi koyuyoruz. Çok az süngere su gelecek şekilde su eklemiştik. Çok da su almaması gerekiyor. Havada alması gerekiyor çünkü tohumların. Aslında şu süngerdeki çıkmamış ama yine de denemek istiyorum. Acaba çıkacak mı sonradan? Şunu da koyalım. Şu sünger de çıkmamış niyeyse. Ama yine biz onu da koyalım. Çünkü aslında belki sıcaklık yeterli gelemedi ya da koşullar tam uygun olmadı. Çünkü bir de dediği gibi 30 derece bir sıcaklık oluşturamadık. Evdeki normal sıcaklıkta yapıyoruz bunu. Şu anda dikmiş bulunuyoruz. Şu anda setimizi kurduk. Motoru da bağladık. Evet, şu anda hava vermeye başladı motor. Bunu aslında yani sürekli yapmaya gerek yokmuş. Şu şekilde hava veriyor sisteme. Bunu günde 3-4 saat gibi bir süreyle havalandırmayı sağlayacağız bitkilerimize. Evet, büyüme başlasın. Bakalım terelerimiz kaç gün içerisinde olacak. Bizi takipte kalın.